Muhammet'le birlikte biz L Park alanındayız. Şu an burada Muhammet, bir boyasız bir de boyalı dubamız var. Beyaz boyalı dubayı takip ediyorsun. Frenini bıraktın oğlum. Vites birde. L parktayız. Adayımız şu an boyalı dubamızı aynanın arkasına gizleyecek şekilde geldi ve aynanın arkasında dubayı gizledi. Direksiyonu tam sağa topladı. Vitesini geriye taktı. Debriyajını kavrama noktasına ayarladı ve frenini bıraktı. Burası yokuş aşağı bir yol. Mutlaka kavrama noktasına getiriyoruz. Önce sağ aynadan sağdaki dubamızı takip etti. Sol aynadan soldaki dubayı takip etti. Omuz hizasına dubası geldi ve bir buçuk tur topladı. Tekrar kavrama noktamıza getirdik. Buradan köşeden dubayı adayımız gördüğü anda aracı durdurdu. Vitesi tekrar bire aldı. Sağ sinyalini verdi. Evet, freni bıraktık. Tekerimiz inmeden direksiyonu çevirmiyorsun.
Gidiyor.
Evet, freni bıraktın.
Ki onlara sevginizi söyleyecek kadar cesur olamıyorsunuz maalesef.
Haydi bakalım.
Hayat gözlerinizin önünde
Evet, burada çıkarken mutlaka tekrar sol sinyalini yakıyorsun Muhammet. Aynanı kontrol ediyorsun. Kontrollü bir şekilde çıkışımızı yapıyoruz.